Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'ta Minecraft videosu çekeceğiz. İlk önce Minecraft'tan başlayalım. Arkadaşlar anomali modu indirdim. Mük. Siz de indirebilirsiniz.
Arkadaşlar eğer bu videoya elli like gelirse bundan sonra hemen e, Brawl Stars videosu çekeceğiz. Evet, açılsın bakalım. Emir, benim dünyam hala duruyor mu?
Evet.
Tamam, o zaman şöyle yapalım. Ee, sen on, e, on beş dakikalık bir video çek.
Tamam.
Arkadaşlar size buradan Emir on beş dakikalık video kaydedecek. Ardından da ben bir on beş dakikalık yapayım. Türkçe yap. Dili. Türkçe gördüm. Evet. Bence karakterini değiştir. Evet. Arkadaşlar benim karakterim bu. Ortadaki. Kardeşimin karakteri aslında benimkinin yanındaki N T üç yüz üç. Ama bu sefer Emir hep karakterini değiştirdiği gibi yine değiştirdi. Evet. Arkadaş, hayır.
Hayır, Erdem onu yapacağım.
Evet arkadaşlar, kardeşim bir Erdemon bağımlısı.
Video göndermediği için artık izlemiyorum.
Erdemon mu? Gönderir ya.
Evet.
Göndermiştir de senin haberin yoktur. Hayır Emir, adını bari düzgün yap.
Hayır.
Neden?
Çünkü ben YouTuber'lara dönüşüyorum ya.
Ay, YouTube. Arkadaşlar bu arada size bir şey söyleyeyim. Eğer böyle ücretsiz e, skin almak istiyorsanız e, bir tane uygulama var. Oradan tüm her şey ücretsiz. E, Minecraft, Minecraft Skins diye yazılıyor. Orada her şey ücretsiz. Atıyorum Emirhan C T N kostümü falan var. Böyle çok güzel karakterler var. Biz karakterlerimizin hepsini orada.
Ahmet'in bebek kostümü bile var.
Evet. Orada tüm karakterlerin kostümü falan var. Mesela e, Mustafa, Emirhan C T N, L F L N, Adem Ahmet falan. Hepsinin kostümü var. Evet. Arkadaşlar bu şu an ekranda gördüğünüz yazılardan birinde bize çıkmıştı ki acaba insanlar bu yazıları okuyor mu diye bir yazı çıkmıştı. Hep çıksın diye bekliyorum. Eğer o yazı çıkarsa sizle bir gün paylaşacağım. Evet Emre'cim. Burası neresi anlatabilir misin?
Şey, boş ver ya.
Kral dairesi gibi bir yer mi? Aa, gizli üst yapmış.
Arkadaşlar anomalileri buraya koydum. Tung Tung Sahur Gamram'ın Bonekambalı bu. Ballerina Cappuccino,
Tralalero tralala.
Bombardino Crocodilo, Burger Patapim, Bombitito, Bondito, Bombombini Guzini, Cappuccino Assassino, Ablap, Şempanzini Bananini, Trippi Topli Topli Trappa.
Pek gözükmedi. Ee, evet isimlerinde. Birkaçın bir şey diyeceğim. Tip, tripi topri topri tripa şu karidesli kedi değil miydi ya?
Yo.
Arkadaşlar bu çok komik biliyor musunuz? Buna vurduğumuz anda kocaman bir tane kaslı hamster'a dönüşüyor. Onu da birazdan gösterelim. Emir hatta göstersene.
Yok, şimdi göstermem çünkü bunu zar zor şey yaptım.
<laughs> Üstü mü kapalı?
Burada tankımız var. Burada takas yaptığımız
Çok iyi takas yapıyormuş arkadaşlar bu. Yumurtalar falan şey yapıyormuş.
anomali yumurtaları satıyor.
Mesela e, normal zaten tahta ve çubuklar vardı.
Tung Tung Sahur.
Bu,
Tralalero tralala falan filan.
bu ne?
Frigo Camelo.
Kafası gözükmüyor yalnız, onu birazcık uzatsam mı?
Turmero tur e, arkadaşlar
Buraya ne olmuş ya? Skibidi tuvalet ne alaka?
her gibi de tuvalette gelmiş. Anomali, evet.
Animali karakterlerini. Ne?
Trulmero Trulcina gibi de tuvalet. Daha bir sürü şey var.
Zaten. Ama Emir spamlamadı. Lirli Lirla var. Onu buraya sığdıramadığı için spamlamadı.
Evet. Genellikle ona bu videoda başka bir üst yaparım. Arkadaşlar ben buraya uçabilen hayvanları falan koymak istiyorum. Da koyayım hemen. Dur. Hemen şuraya bir doldurayım. Çok gıcığıma gitti.
Aklıma bir şey geldi. Hmm, Emir senin en sevdiğin...
Ya da bir dakika ya. Bombardino Krokodilo.
Emir senin en sevdiğin buradaki canlı hangisi? Animalizlerden başka. Normal Minecraft canlılarından.
Mutlu Gast.
Mutlu aslında.
Evet.
Arkadaşlar yorumlara şey yapabilir misiniz? Mesela e, karelerden oluşan bir tane mutlu gast oluşturabilir misiniz? Hepsine e, like atacağız ve kalpleyeceğiz. Kalbimizi bırakacağız. Eğer kanalınız varsa yorumlarda belirtin. Kanalınıza da abone oluruz.
Şu Frigo Camelo'nun yanındaki neydi?
Balerina cappuccina.
Hayır, şu. Bak. Ay bu.
Hi bu bu. Tank.
Hmm, tankmış. E, buraya uçan canlıları koymayacak mıydın ya?
Şey bir tek uçan değil.
Nasıl?
Abi
Uçan dedin ama.
hangi elimmiş?
Arkadaşlar sizin Minecraft'ta en sevdiğiniz eşya veya mob ne?
Mob.
Eşya mı diyelim, mob mu? Hadi mob. En sevdiğiniz mob ne?
İçinden elma çıkıyor abla.
O kaç tane?
Şey bilmedim.
İki. Arkadaşlar şu büyüsün. <laughs> Arkadaşlar böyle çok ne bileyim bir değişik oluyor. Frigo Camelo'ya veya bana binebiliyor muyduk Frigo Camelo'ya?
Evet. Çok.
Arkadaşlar hamster çığırından çıktı.
Frigo Camelo'yu bir daha koyalım.
Arkadaşlar bence yazın en şanslı olan animalizlerinden birisi de Frigo Camelo. Çünkü kendisi bir buzdolabı. Bura, bu duvarı sen mi çektin?
Evet.
Aa, ne kadar vaktini aldı?
Direkt komutla çektim.
Komutla mı?
Evet.
Göstersene, ben bilmiyorum. Ciddi misin sen? Bu arada yarım gibi gözüküyor bunlar. Kalın değil gibi.
Zaten bu duvar.
Aa, ben de diyorum bu niye bir garip duruyor.
Köylüler hep geldiği için.
<laughs> Bence kendi...
Abla bak.
Ne? Yıkık portal mı?
Hayır.
O ne? O ne?
Diz portal.
Ne?
Diz portal.
Ne portal?
Diz portal.
Düz portal mı?
Demirciden ne çıkıyor merak ettim.
Arkadaşlar neyse. Bence demir kask çıkmadı.
O iyi.
Eğer demir kask çıksaydı aklıma bir şey gelirdi. <laughs>
Kaskımı geri ver.
Harbiden de köylü arkamızdan gelip kaskını istiyormuştur. Kum muydu o?
Yo.
Nasıl? Kum değil mi?
Değil.
Ya.
Sert kum.
Arkadaşlar kum sandım ya. Yom kum nasıl duruyor? Evet.
Bir dakika.
Lili lela.
Tralalero tralala. Abo bunlar saldırıyor.
Aa, herkes birbirine saldırıyor arkadaşlar ya.
Abi dur, saldırma saldırma. Neyse bari saldırma. Keyif.
Birisi ölecek. Kim oldu belli zaten. Ki iki tane tra tra koymuşsun.
Evet.
Tank, tankında mı canı var?
Yo. Lan!
Abi bu aklıma çok iyi bir video geldi arkadaşlar.
V S videosu.
Nereden bildin?
Evet, V S videosu.
Arkadaşlar oturum açamadığımız için biz ilk ön, mesela ablam ilk önce yaratığını koyacak, sonra ben. Değil mi abla?
Oturumla ne alakası var ya? Oturum oturumla alakası yok ki Emir. Oturum açılsaydı mesela S M P'lere, sunuculara falan girebilirdin. Ondan dolayı ama bizim iki tane e, telefonumuz olmadığı için o yüzden hemen Emir yaratığını koyacak. Ben de işte şeyimi koyacağım.
Arkadaşlar bu böyle olmayacak. Aslında buraya mutlu gast koymuştum. Şey,
Arkadaşlar Emir'e bir söylemiştim aslında. Neyse. Emir bir tane mutlu gaz spamlamıştı. Onu evcilleştirmişti falan. Ama sonra ne oldu? Kaçtı mı o Emir?
evet.
Ah be.
Halatlardan koparabiliyor arkadaşlar.
Yani şeyle kayışları mı?
Evet. Abla bak. Tabelanın üstüne.
Evet. Arkadaşlar size bir şey soracağım. Bunun cevabını çok merak ediyorum. Hani böyle bazı YouTuber'lar şey yapıyor ya, mesela işte eşya çerçevesini koyuyor, üstüne de haritayı koyup işte mesela duvarı falan gizliyor ya. Haritayı nasıl öyle yapıyorlar? Onu
Abla bütün dünyayı o blokla yapıyorlar.
emin misin? Bence bütün dünya.
Gel sarılalım.
<laughs> Bence öyle çok zor olur yani.
Zaten zor ablacığım.
Arkadaşlar siz bunun kısa bir yolunu biliyor musunuz? Lütfen yorumlarda paylaşın bunu. Yani bir yeri yapıp orayı da gizlemeyi çok istiyorum. Evet, bir tane de efendim.
Abla bak gıcırtı.
Gıcırt hareket, evet.
Lan.
Geç geç yapıyor.
Yo. Özel selamlaşma. Dur.
Hani.
Dur. Yaptıracağım.
Oha, iyiymiş lan.
Böyle arkadaşlar ben dans ediyorum papağanlarla.
Arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar hani short videolardan bazen şey çıkıyor işte, kömür, altın, demir, elmas.
Hayır. Hayır kömür.
Sıralamasını bilmiyorum da işte en sonunda da dans eden papağanlar çıkıyor.
Aa, bir dakika, ben buraya niye onları yapmadım?
Neyi?
O dans eden papağanlardan. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın.
Telefon sesi kısık biliyorsun değil mi?
Biliyorum.
Yani zil sesi duyulmadı.
Yo, telefon sesi full ama ben Minecraft'ın sesini...
E açsana. Kardeşim açsana sesini.
Arkadaşlar base'in içine giriyorum. Frigo, Camelo, Şempanzini, Bananini, Trippi, Topsi, Topsi, Trippo falan öyle sesler çıkıyor ki.
Ay evet arkadaşlar onlar.
Şimdi oraya gittiğimizde sesleri siz de duyacaksınız ve ne demek istediğimizi anlayacaksınız.
Bombombini gusini.
Aç Emir.
Tamamdır.
Arkadaşlar duysun bir.
İçeriye gireceğim öyle.
Aç.
Arkadaşlar.
Trulimero
Arkadaşlar böyle iki saat boyunca başımız şişti.
Bombardiro,
O yüzden en sonunda dayanamadık.
Bananini. Capu capu cappuccino
Arkadaşlar en sevdiğiniz animaliz ne?
Benimki benimki Trippi Troppi Cappuccino Assassino ve Tum Tum Sahur.
Bir tane. Bir tane.
He, o zaman Cappuccino Assassino.
Evet. Benim de favorim Cappuccino Assassino.
Ya ya.
Neden olduğunu bilmiyorum ama en sevdiğim o.
Arkadaşlar benim aklıma bir şey geldi.
Acaba video kaç dakika oldu?
Arkadaşlar bütün YouTuber'lar oyuna başlar başlamaz böyle çimenleri kırıyor ya, böyle dolaşıyor öyle. Çok gıcığıma gidiyor.
Evet. Arkadaşlar şimdi Emir'den sonra video çekeceğim. E, konusunu belirlemeye çalışıyorum. Ne çeksem? Kendime bir ev mi yapsam? Yoksa ağaç ev mi yapsam?
Abla ağaç evine devam etsene.
O ağaç evi pek sevmedim galiba.
He, ben de yapmıştım.
Ne?
Ben de o ağaç evden yapmıştım. Ama normal ağaç gibi, şu gibi. Şu gibi.
Troppa trippa.
Şu.
Brr patapim. Frulli frulla.
Niye demir bloğu koydun acaba?
Şey ortalarını ortalarını tahmin etmeye
Tung tung sahur.
Kırabilir miyim?
yok.
Üf, gıcık yok ya.
Bir dakika.
Bir saniye ya. Bir tane daha köy var.
Arkadaşlar
Bir köy burada, bir köy de ileride arkadaşlar. <laughs> İnanamıyorum.
köy modunu indirirsek işte.
Köy modu mu indirdin?
Ay köy C D pardon. Ay. Arkadaşlar ben bir şuradan çıkıyorum. Mutant modunu indireceğim.
Bence mutant modunu bir sonraki videoya sakla. Bence video bu kadar yeterli. Video kaç dakika oldu acaba? Bakabiliyor muyuz?
Bakabiliriz.
on beş dakika olmuş. Bence videonun sonuna gelebiliriz. Şimdi,
Arkadaşlar. Şimdi
şimdi videonun sonuna geldik.
hayır.
Gelelim.
Sonuna gelmedik. Abla şimdi mob savaşı yapacağız.
Hayır, bak şimdi ne yapalım? Arkadaşlar biz bu videonun şu anlık sonuna gelelim. Bu videodan sonra ben kendi videomu yayınlayayım. Ee, yarın veya yine bugün e, mob savaşı için e, su dünya.
Su dünyası yapacağım.
Böyle dünyalar mı vardı?
Klasik düz.
Tünel kralı. Hmm.
Su dünyası.
Dış dünya ne?
Dış dünya. He. Kar kralı.
Kar kralı. Dipsiz çukur.
Dipsiz çukur.
Bence dipsiz çukur şey sonuna kadar kazabildiğimiz.
Evet. Çölü yaptım.
Evet, böyle şeyler.
Redstone hazır. Redstone hazır ne?
Evet. Ee, şimdi bu videonun sonuna gelelim.
Anlamadım.
Sen bunlara videonun part ikisinde devam et. Ya da bölüm ikisinde işte. Ne dersin?
Arkadaşlar ben bu dünyayı oluşturayım.
Ee, dip sonsuz sonsuz şey mi?
Sonra evet.
Evet.
Arkadaşlar bu dünyada size değişik şeyler göstereceğim.
Oluşturdum.
Ama öbür videoda.
Ama
Ablamın videosundan sonra.
evet.
Ablamın videosundan sonra ben çekeceğim. Sonra ondan sonra bir tane daha beraber video çekeceğiz.
Beraber. Evet.
Arkadaşlar Brawl Stars mı daha iyi, Minecraft mı? Yorumlarda belirtin.
Bence Brawl Stars. Neden? Çünkü Minecraft'ta bir süre sonra ben yapacak bir şey bulamayabiliyorum. Ama Brawl Stars'ta online bir oyun, harita falan oluşturabiliyoruz.
Bakayım üç blok aşağıya kazayım. Aa, vallahi de. E?
<laughs>
E, kırık taş. E?
Kırık taş. Alttan katman kayası değil miydi ya?
<laughs> Gel at. Evcilleşirsen sana altın elma.
<laughs> Ver bakalım <laughs> rüşvetini ata.
Hem de büyülü. Sendin.
Büyülü bir de.
Evet.
Evet. Sen, sana iki dakika daha veriyorum. Ben hemen geliyorum.
Arkadaşlar, atlardan bıktıysanız huzurlu gastı bulmaya gidebilirsiniz.
Huzurlu gazete mi, mutlu gazete mi?
Hayır, huzurlu.
Huzurlu mu?
Evet. Happy.
Peki.
Koşun. Bir. Arkadaşlar bunun bir özelliği daha var.
Ne?
Bunun üzerinde durabiliyoruz.
Evet.
Bakın. Dur.
Ama duramayacağız şu an. <laughs> Aa arkadaşlar gölgesi yuvarlak.
Arka... Yo değil. Tam yuvarlak değil.
Evet.
Abi bir durur musun?
Ya bir durabilir misin?
Gel abicim.
Ha, hasar mı alıyor?
Yo.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bunun üstünde durabiliyoruz. Şimdi o ama bir yere gittiğinde o bizi de götürüyor mu?
Hayır. Üstün, evet.
Duruyor mu?
Üstünde durduğumuz için.
Arkadaşlar keşke şu Ghast'ın önündeki gözlükleri de indirebilsek önüne ya. Çok tatlı olmaz mıydı?
Lan bir dakika. Elime kar topu alacağım.
Kar topu, evet. Kar topu aşıkları.
Gel. Bir.
Arkadaşlar biz bir tane animasyon izlemiştik. Çok üzücüydü.
Mavi.
Ee, mavi kol. Evet. İki dakika.
Evet arkadaşlar.
Bu videonun sonuna gelebilirsin bence. Kapanışı da sen yap ve bana ver.
Evet arkadaşlar. Bu gazete sevmedim. Bye bye.
Ah, öldürdü yani.
Happy help me help me.
Evet, videoya bir son verelim. Ve ben kendi videoma başlayayım.
Arkadaşlar. Sizce normal düz dünya mı yoksa ee, neydi?
Normal klasik dünya. Evet.
Help me help me help me.
Bence videonun sonuna gelebilirsin.
Happy help me help me ghost.
Happy God. Hadi bakalım. Uykum geldi. Hadi ya.
Ghost. Happy ghost.
Nerede?
Gel.
Ay. Aa, geldi.
Birazcık bebek gibi durmuyor mu?
Evet. Aa, ne yaptın, cani misin? Yanlışlıkla mı yaptın yoksa?
Yanlışlıkla yaptım.
Arkadaşlar biz bu gazlara binince neden hasar alıyorlar ya? İnince de aynı şekilde.
Abla bak.
Tüccarın. Evet. Arkadaşlar izlediğimiz animasyonu kısaca özet geçeyim. Şimdi bir tane tüccar var. İşte e, yağmacılar onun köyünü falan basıyor. Sonra bu tüccar da yanlışlıkla en, e, Nether portalına giriş yapıyor ve e, bu mutlu Ghast'ın kurumuş halini buluyor. Ve işte e, kurumuş Ghast'ın yanında kemik blokları falan var. Neyse işte tüccar alıyor Ghast'ı, işte dünyaya getiriyor, suya koyuyor. O büyüyor, sonra duvarda onun hikayesini görüyor. İşte e, meğersem o kemikler bu Ghast'ın annesine aitmiş. O yüzden o da Orada bir üzücülük oldu. Sonra yağmacılar geliyor. Bu tüccarın gastını alıyorlar ve onu işte e, nasıl desem ta, e, neydi kayışla şey yapıyorlar. İşte şey yapıyorlar.
Hayır, oltayla dövüyorlar.
Oltayla dövüyorlar ve ondan gözyaşı düşürüp yeni işte şey, hayır, onlarınki şeydi işte oltayla işte şey yapıp ondan gözyaşı düşürüyorlar ve o gözyaşlarıyla da işte kurumuş halinden yaratıp işte kendi ordularını falan kuruyorlar.
Bak böyle.
Ama en sonunda tüccar gastını alıyor ya. İyi. Evet, şimdi videonun sonuna geldik. Emir'cim kapanışı yap ve <laughs>
Arkadaşlar kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
evet.